Bu, e, şöyle bir yaklaşım var. Parti kurması bekleniyordu, parti yerine harekete döndü. Bazıları sanıyor ki parti kurmak daha zor, hareket başlatmak daha kolay. Bunu e, Burak Bilgehan ve Levent'le yaptığımız yayında da söylemiştim, tekrar söyleyeyim. Tam tersi aslında, hareket daha başka bir şey, daha sosyal bir olay, daha kültürel bir olay. Çok geniş birçok ayağı olan bir olay. Partiye siz eninde sonunda birkaç kişi bir araya gelip kanunun gerektirdiği sayıda insanla parti kurabilirsiniz. Kuranlar var. Türkiye'de çok sayıda parti var. Adını duymadık ya da duyduktan sonra bir süre sonra kapandığı haberini duyduk. Yani parti kurmak bir yerden sonra çok da sorun değil. Ama hareket başlatmak daha iddialı bir şey. Harekette sizin bir iddianız olacak. Türkiye'ye bir vizyon sunacaksınız. Bir ara Yeni Demokrasi Hareketi vardı. Cem Boyner'in başlattığı, tutmadı, partiye dönüştü sonra ve sonra e, başarısız oldu ve tarihe karıştı. Ama orada bir iddia vardı. Orada bir liberal bir söylem vardı. Türkiye'yi demokratikleştirme, daha özgürleştirme iddiası vardı. Bir perspektifi vardı, başarılı olamadı. Nedenini bir kenara bırakalım ama bir lideri de vardı Cem Boyner. Ama bir söylemi vardı, bir perspektifi vardı, bir anlatısı vardı. Muharrem İnce ne söylüyor? Atatürk'ün lafı geçiyor. Onun dışında çok fazla bir şey yok. Yani siyasetten söylediği aslında Cumhurbaşkanlığı seçimi öncesindeki yaptığı kampanyaya bakın. Orada da öyleydi. Aslında Türkiye'nin somut sorunlarına, yapısal sorunlarına çözüm üretme perspektifinde bir söylem değil. Genellikle şöyle bir hava var. Ben iyi bir insanım. Ben başarırım. Kim olduğunu bilmediğimiz ama ekibim var, ekibimle gelirim ve bunları çözerim. Bunu yapabilir bir takım insanlar, bir takım siyasetçiler dünyanın de değişik yerlerinde ve Türkiye'de de bunu deneyen ve başarılı olanlar da oldu.